Merhaba arkadaşlar. Bu köpek bir arkadaşımızın köpeği, İbrahim'in köpeği. Arkadaşlar işte kangal köpeği, Anadolu aslanı köpeği böyle uysaldır. Bak beni hiç tanımamış, hiç görmemiş. Böyle dokunabiliyorum. Yani benden zarar görmediğini sezdi arkadaşlar. İlk geldim mesela sahibiyle tokalaştım, konuştuk. O da beni kokladı ve zarar veremeyeceğimi anlayınca da şey yaptı yani, bana iyi davrandı. Fikri, serbest, serbest. Haval, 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 haval. Haval, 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 haval. Haval, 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 haval. Böyle arkadaşlar birbirlerini koklarlar, yoklarlar. Bakar ki dişine göre değil. Tehlike yok. İlk karşılaşmaları bu arkadaşlar. İlk karşılaşmaları. Geveze köpek olmazsa hiç boğuşmazlar. Ben de biraz uzaklaşıyorum ki hani köpekler benden cesaret alıp şey yapmasın, köpekle boğuşmaya kalkmasın. Yazıktır çünkü. Arkadaşımın köpeği hem de candır. Yazıktır yani. Ve şöyle hırçu etrafını işte bölgelerini belirliyorlar böyle. Hırçu biraz şey yapıyor böyle, gençtir ya arkadaşlar. Toy işte. Evet, bölge belirliyorlar işte buna karşı şimdi. İşte bu da bizim bölgemizde hesabı. Bu köpek de kendi sürüsünü koruyor. Bu da kendi sürüsünü korur. Ben bunları kovalayayım arkadaşlar. Bunlar yoksa sıkıntı çıkaracak. Tepes tepes. Tepes. Hadi. Hadi anapis. Tepes. Heh. Tepes tepes. Tepes. Hadi. Hadi koyuna. Tepes. Hadi. Heh. Böyle hani köpekleri boğuşturmamak lazım. Ben çok karşıyım arkadaşlar köpek boğuşturanlara. İnsanlar kavga etsin ama köpekler boğuşmasın. Sevmiyorum köpekleri boğuşturanları. Köpekler bunlar korumacıdır. Korumak içindir, şeydir. Hayvanın sürüsünü koruyor. Kendi alanını koruyor. Diğeri de kendi alanını koruyor. İşte benim alanıma girme, o benim alanıma girme. Birbirlerine bir gözdağı veriyorlar. İşte o da girmez, o da girmez. Böyle biter. Köpekler candır arkadaşlar. Hey, hey. Şşş. Ama delka delka koni. Delka koni. Evet, arkadaşımızın bir de kancığı var. Onu da bir bakacaktık. Az videoyu dikşinem. Me video sekşant. Mugu me video ke delik şanda. Ko. Ha goski denge goski. Ya cevap veriyor ortalık tabii abi. Kapı sapsaka boş bize. <coughs> Hadi. Boş bize. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.